Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Talip Apaydın'ın eserlerini görsel hafıza teknikleriyle kodlayıp öğreneceğiz. TALİP APAYDIN. Hendek başındaki otlara ateş düşünce yangın bir anda büyüdü. Yoz davar güden yolun kıyısındaki adam hemen muhtar İdris'e haber verdi. İtfaiye için kente indi İdris. Bu arada tütün yorgunu köylüler toz duman içinde koca taşlarla yangının önüne duvar örüyorlardı. Emmoğlu Yarbükü'nden sarı traktörüyle yardıma geldi. Toprağa basınca durumu gördü. O güzel insanlar için endişelendi. Öte yandaki cennette bekleyemezdik dedi. Ortakçıları da önce vatan dediler. Bir yol bulup geldiler. Yangın sönünce Ferhat ile Şirin define bulmuş gibi sevindi. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz eserleri ve türlerini hızlıca tekrar edelim.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.